Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Ali Muhammed. Aç gözünü insanoğlu, ölüm gelmeden gelmeden Hakkı zikreylesin dilin, ölüm gelmeden gelmeden. <clears throat> Hakkı zikreylesin dilini, ölüm gelmeden gelmeden. Ey tanı düşmanını, Hakk'a göndermez o seni.
Hay.
Almadan şu tatlı canı, uyan şu ölüm gelmeden. <clears throat> Almadan şu tatlı canını, uyan şu ölüm gelmeden. Belki bugün, belki yarın, bir gün bu ölümü görür. Kara toprak olur yerini, uyan şu ölüm gelmeden. <clears throat> Bir gün bu toprağa gireni, uyan şu ölüm gelmeden. <clears throat> Hani baban, hani anan, bir gün sıra gelir sana.
Dolarlar beş arşın donayı, uyan şu ölüm gelmeden. Dolarlar beş arşın donayı, uyan şu ölüm gelmeden. <clears throat> Bilirsin ki bir gün gelir, her anadan doğan ölür. Tenin bir gün toprak olur. Uyan şu ölüm gelmeden. Tenin bir gün toprak olur. Uyan şu ölüm gelmeden. <clears throat> Kaş ile göz arasından unutma gezer peşinden. Ayırırlar dost eşinden. Uyan şu ölüm gelmeden. <clears throat> Ayıracaklar dost eşinden. Uyan şu ölüm gelmeden. Kara yüzlüm aç gözünü, Mevla'ya dön şu yüzünü. Giyen beş arşın bezini, uyan şu ölüm gelmeden. <clears throat> Giyersin beş arşın bezini, uyan şu ölüm gelmeden. Hu bu Allah'ım hu. <clears throat> Hele bakın şu dünyanın haline, haline. Hamban etmiş bilmiş kulun dalına hu hak.
Hele bakın şu dünyanın haline haline, hambal etmiş binmiş kulun dalına, dalına hu hak. Bir gün düşeceksin mezarlığın yoluna, dönüşüm olmayan yola düşen bir gün, düşersin bir gün, düşersin bir gün hu hak. Bilirsin ki dünya fani, veren alır tatlı canı, veren alır tatlı canı hu hak. Ezrail bir gün çağırır seni, fanidir bu dünya fani. Uyan bey hey insanoğlu hu hak. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Ali Muhammed.